Bir yandan Suriye'de seçim yapacağız, sonrasında da burası bizim diyeceğiz diyen bir terör örgütü var. Daha aşağısında İsrail'in başbakanının oğlu diyor ki sizin o Doğu Güneydoğu Anadolu zaten bizim olacak. Bunların planlamalarını yapıyoruz. Aha haritamız da bu. Öyle boş durabileceğimiz, sadece ümit ederek yaşayabileceğimiz bir coğrafyada değiliz. İnşallah hiç kimse o tasarladıklarına kalkışamasın ama onun için güçlü olmak zorunda olduğumuz ortada. Her zaman diyorum, yine diyeyim. En iyisi bizde olsun, en iyisini biz yapalım, en güçlü biz olalım ama kimseyle en azından kullanmak zorunda kalmayalım. Ondan ürksün kaçsınlar. Şimdi bugün Türk havacılık tarihinde dünya havacılık tarihine giren bir ilke yine Bayraktar TB-2 imza attı. Görüntüsü gelecek çünkü hiçbir insansız hava aracının bugüne kadar yapamadığı otonom fıçı tonu testini gerçekleştirdi TB-2. Şimdi görüntüler bunlar. Ben de aktarmaya çalışayım. Bakın bu birinci hamlesi. Bundan iki kez daha üst üste yaptığını vurguluyor bu konuyla ilgili açıklama. Manevra testleri için gökyüzünde seyir halindeki Bayraktar TB-2 sarmal bir yörünge izleyerek ve kendi eski ekseni tarafında etrafında tam tur dönerek icra ettiği bu manevrayla dünya havacılık tarihine bir kez daha adını yazdırdı. Bu manevrayı başarıyla yapabilen ilk ve tek silahlı insansız hava aracı olan Bayraktar TB-2, otonomi ve aerodinamik kabiliyetlerinin ne kadar gelişmiş olduğunu da bir kez daha gösterdi. Bayraktar TB2'nin tarihi anlarını ise test faaliyetlerini sürdüren bir başka Bayraktar TB-2 ve Konya'daki mühimmat atış testinden dönen Bayraktar Akıncı TİHA kayıt altına aldı. Bayraktar TB-2 SİHA test sırasında otonom olarak gerçekleştirdiği fıçı tonosu manevrasını, yani bu biraz önce tanımladığım kendi ekseninde dönme manevrasını tam 3 kez denedi ve bu denemelerin hepsini başarıyla tamamladı. Özellikle savaş jetlerinin önemli kaçış manevralarından biri olan fıçı tonosu şimdiye kadar dünya üzerinde biraz önce de söylediğim gibi hiçbir SİHA tarafından gerçekleştirilememişti. Bu tarihi anı da Bayraktar kaydetmiş oldu efendim. Şimdi Hürjet'le ilgili bir başka gurur vesikasından da bahsedelim. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarında ilk kez Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin Kahramankazan tesislerinden ayrılmıştı. Samsun'da özel bir gösteri gerçekleştirdi. Ardından Efes 2024 biraz önceki Birleşik Tatbikat'ta da fiili atış arazi tatbikatı kapsamında da İzmir'de uçmuştu Hürjet ve onun da bir başka uçağımız tarafından kokpitinden çekilmiş, daha doğrusu onların Görüntüsü var. Altında da aslında çok da güzel bir müzik var. Onu da söyleyeyim ama onu kaldırdık belli gerekçelerle. Bu yurt içinde bu uçuşların ardından Hürjet ilk kez yurt dışında da bir görev için hazırlık yapıyor. Hürjet 3-5 Eylül'de gerçekleştirilecek Egypt International Air Show'a, yani Mısır'ın uluslararası hava şovuna katılacak. Yapılması planlanan gösteriyle de yeteneklerini orada da sergileyecek. Bu sınıfta bir uçak arayışında olan Mısır, Hürjet'le de ilgileniyor. Bunu da söyleyelim. Hava şovu ve Air Show kapsamında başta Mısır olmak üzere bölge ülkeleriyle Hürjet ve diğer TUSAŞ ürünleriyle ilgili görüşmelerin gerçekleştirileceğini de aktarmış olalım. Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinin en prestijli ve savunma ülkelerinden biri olan bu organizasyonda uluslararası havacılık endüstrisinin önde gelen isimlerini de bir araya getireceğini de bir kez daha aktarmış olalım ve devam edelim efendim.